Jahrein şarkı çıkartmış. A F K contra diss diye. Kontra şarkısında şey demişti Jahrein'e. Adımı anıp çarpılıyor bir sürü cenabettin. Sanki adım John Elgin. Kont Elgin. Benle ne problem var bilmem ama vallahi yemedim içine bir Jahrein'in. Bakalım. Merak ettim. Redis ya da normal diss. Bilmiyorum. Ama merak ettim bayağı bir ne çıkacak diye. Ee, otomatik yok. Yani Jahrein'den bir şarkı, hem de diss şarkısı.
Gözümü bir açtım, kontra sikmiş, kahvaltı ettim yine beni sikmiş, sesini tanımadım sensi de sikti. Hepsi de sikmiş, bici bici ezel instada sikti, rapçilerin bana kalkıyor sikleri artık.
<laughs> Bir dakika lan.
Hepsi de sikmiş, bici bici ezel instada sikti, rapçilerin bana kalkıyor sikleri artık sikmeyin.
<laughs>
Evimden çıktım sızlıyor kalçam, çok siktiler ya kalmadı derman bakmıyor. Köpeklerim de karımda yüzüm kalkmıyor yerden utançtan gözler sikmiş.
Oğlum çok iyi lan.
Ne yapacağım şimdi?
Hydra sikmiş. Hoş geldin. Hydra sikmiş aga.
Abi hayırdır?
Kontra sikmiş.
Abi yapma.
Kontra, kontra sert sikmiş.
Hallederiz abi. Abi vallahi abi gel.
Vallahi. Eyvallah. Çok kötü sikti be abi.
Gel abi gel. Gel abi gel. Sıkıntı yok abi gel.
<laughs>
Aşağılık rapçiler hepsi lafta, her şarkı çıkaran beni bir tartar. Sözleri sen mi yazıyorsun emin bile değilim, ufak sik fısıltısı kontra. Katlan iki üç eleştiri duysan ağlayacaksın ve sesin cırtlak. Kulağını siker o ufak sikin anca afaki lafın ve beyninde A F K.
Oy.
Ağzına alırsan ismimi eline alırsın. Kendini tanrı sanarsan sikerim o rüyadan uyanırsın. Değerli iki kelime konuş çık karşıma belki arınırsın. Şarkın dinlenmeyince adımı anar yeniden tanınırsın.
Üf. Oğlum çok iyi lan. Piyasadaki çoğu şarkıdan daha iyi. Piyasadaki çoğu şarkıdan daha iyi. Öz milletvekilim. Öz milletvekilim. Başı çok iyiydi. Başı çok iyiydi. Çok sevdim ben. yirmi dört saat içerisinde sıkıntıdan yapmış. <laughs> yirmi dört saatte bayağı iyi bence bu arada.